Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Bayrağımızı, bayrağımızı, bayrağımızı.
Yok yok, bu sefer böyle bir şey değil. Yani düşündüğünüz gibi bir video yapmayacağız arkadaşlar. Hatta bu sefer tamamen gündemden uzaklaşıp başka şeylere, yani yaşadığım yere fokus yapacağız. Doğu ve Batı arasındaki ilişkilere, bulunduğumuz coğrafyadaki Türkiye izlerine hem dil, hem genel kültür, hem tarih eksenli bir bakış açısı yakalayıp bu tarzda mutat olarak videolar yapmak gibi bir fikrimiz var. Uzun zamandır hem yaşadığım yer, hem Fransa, hem Korsika ile ilgili pek çok soru geliyordu. Ama siyasetin kısırlığından başka şeylere bir türlü vakit bulamıyorduk. Bu durum tabii gittikçe bizi köreltmeye başladı. Bunun da farkındayız. Hem biraz rahatlamak, hem farklı şeyleri sizinle paylaşmak, hem de her zaman YouTube'da bulamayacağınızı düşündüğümüz otantik pratik bilgilerle içeriği zenginleştirelim istiyoruz. Yapmak istediğimiz şeyi yapalım istiyoruz açıkçası. Yine sesli gazeteler olacak ama haftada bir de böyle şeyler yapmak istiyoruz. Uzun zamandır mesela sorulan sorulardan bir tanesi, bu bahaneyle yeni bir video serisine belki girizgah olabilir. Mesela en çok ve hala sorulan soru, logomuzda kullandığımız kara kafa neyin nesi? Biz mi icat ettik? Hayır. Evet. Ya hayır. Yani sadece biraz modifiye ettik. Dolayısıyla size şimdi dünyanın en eski ve en ilginç bayraklarından biri olan Korsika bayrağının hikayesini anlatacağım. Korsika bayrağı nereden geliyor? Bizim logomuzda ne işi var? Niye kara bir kafa var? Korsika Akdeniz'de İtalya ve Fransa arasında kilit ve stratejik bir bölgede. Haritada bakarsanız İtalya'ya daha yakın. Dolayısıyla bu doğal üs Akdeniz'deki pek çok milletin de yüzyıllar boyunca ilgisini çekmiş. Ve Korsika son bin yılda pek çok saldırıya ve yağmaya uğramış ve pek çok kez de el değiştirmiş bir ada. Korsika bayrağıyla ilgili birkaç efsane var. Hatta bunlar şehir efsanesi olmakla birlikte aynı bizdeki İstanbul'daki Kız Kulesi efsanesi gibi. Hiçbirisinin bilimsel bir geçerliliği yok. Mesela bunlardan bir tanesi adayı işgale yeltenen Mansur adlı Endülüslü komutanın kafasının kesilip mızrağın ucuna asılması ve bundan korkan işgalcilerin bunu görüp adayı almaktan vazgeçmeleri gibi.
Korsika bayrağındaki kara kafaya Fransızca'da tête de maure deniyor. Eğer içinizde biraz Fransızca bilenler varsa mort, ölü manasındaki mort değil. Türkçe'de de mort olmak gibi son dönemlerde kullanılan bir deyim var. Onunla alakası yok bunun. Bu mort yani Maori halkından ismini alıyor. İtalyanca'da da testa mora. Mor aslında Berberice'den geliyor. İmüryen halkı demek. Bölgede yaşayan Ticaniler, Tuaregler, Kabil halkları gibi oranın binlerce yıldır yerleşik halkları, Kartaca devletini de kuranlar bir deyişle o halklar. Tarihçilere göre bu bayrağın kaynağı Aragon Krallığı'na dayanıyor. Aragon Krallığı nedir? Aragon Krallığı on birinci yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar İspanya'nın Akdeniz kıyılarında kurulan İber Yarımadası'nın Endülüslere karşı rekonkista mücadelesinde ortaya çıkan bir devlet. Peki rekonkista nedir? Rekonkista kelime manasıyla bir yeri yeniden fethetmek, bir yeri yeniden ele geçirmek demek. Endülüs Emevileri sekizinci yüzyıldan on birinci yüzyıla kadar İber Yarımadası'nda hakim olmuşlardı. Hatta bugün Fransa'da bulunan Poitiers şehrine kadar ilerlemiş, ilerleyişleri Frankların asker devlet adamı Charles Martel tarafından durdurulmuştu. Bakın Frank dedim çünkü o dönemde Fransız diye bir şey yoktu. Daha sonra Avrupa'daki Katolik feodal yapılar ittifaklar kurarak Rekonkista hareketini başlatmışlar ve yarımadayı geri almışlardı. Bu döneme Avrupa tarihinde Rekonkista deniyor. Rekonkista, Müslümanların son şehri Granada'nın bin dört yüz doksan ikide ele geçirilmesiyle sona eriyor. Bu arada bu tarz videoları beğeniyorsanız ki zaten beğenmişsinizdir, abone olup bildirimi falan açın ki biz de kaç kişi haberdar oluyor, kaç kişi seyretmek istiyor görelim arkadaşlar. Konumuza geri dönersek, o zamanki savaş geleneklerine göre yendiğiniz düşmanınızın bayrağını ele geçiriyordunuz. Ele geçirdiğinizde hem savaşı kazanmış, hem düşmanı yenmiş, hem de düşmanınızın toprağına sahip oluyordunuz. Buna eraldik gelenekler deniyor. Bunun Türkçe'de bir karşılığı var mı bilmiyorum. Tarihçilerin söylediğine göre Müslümanların yani Endülüs, Avrupalılar ise Endülüs değil Sarazen diyorlardı. Flama veya bayraklarında kara kafalar vardı. Yani söylendiğine göre Endülüslüler ya da Endülüs ordusu içerisindeki bazı birlikler bayrak ya da flama olarak bu kara kafayı kullanıyorlardı. Bu kara kafalar Endülüs ordusundaki Kuzey Afrika kökenli Berberler ve Mauriler, yani Sahra bölgesinde yaşayan bugünkü siyahi Müslümanlar. Ne kadar Endülüs bir Arap medeniyeti olarak kabul edilse de aslında Endülüs medeniyetini teşkil edenler özellikle Müslümanlaşan ve Araplaşan Kuzey Afrika halklarıydı. İslamiyet'in doğuşundan hemen sonraki dönemde Arap Yarımadası'ndan gelen ilk Araplar değillerdi.
Dolayısıyla şimdi size mesela bir ülke ismi versem, Moritanya desem belki sizin için biraz daha anlamlı olacak. Moritanya ismi de Maori halkından geliyor. Elbette o zamanlar Moritanya diye bir devlet yoktu. Sahra'dan Fas'a, Libya'dan Cezayir'e kadar o bölgede yaşayanlara verilen genel isimdi. Ve bu halklar Endülüs ordusunu da teşkil ediyordu. Bayrak meselesine tekrar gelirsek, Aragon Krallığı bu rekonkista fetihlerinden ve Müslümanlara karşı elde ettikleri zaferlerden dolayı krallık amblemlerinde bandanası göz hizasında olan dört kara kafayı kullanıyorlardı. Demin söylediğim heraldik geleneklerden dolayı dedim, ele geçirdikleri düşmanın bayrağını, flamasını kullanmaya, mesela oraya hakim olma gibi. İlk defa kara kafanın kullanılması bin iki yüz seksen bir Aragon Kralı üçüncü Pierre devlet mühründe kara kafayı kullanıyor. Hatta yine aynı yüzyıllarda başlayan Haçlı seferlerinde yine Müslümanlara karşı bu motifi kullanıyorlardı. Müslüman saldırılarına rağmen iki kültür arasında sadece düşmanlık var demek de biraz insafsızlık olur. Zira Korsika'da Endülüslerle ticaret kısıtlı da olsa vardı. Mesela Türk halıları veya ilk defa ipek ürünleri bu dönemde giriyor. Bu dönem dediğim İstanbul'un fethinden sonraki bir dönemden bahsediyorum. Hatta kiliselerde rahiplerin üstlerine seremonilerde giydikleri pelerinlerin Osmanlı'dan gelen ipekten yapıldığı söyleniyor. bin beş yüz yetmiş üçte İtalyan coğrafyacı Mainaldi Gallerati yaptığı haritalarda Aragon Krallığı'na ait yerleri belirtirken o bölgelere kara kafa koyduğunu görüyoruz. on dört ve on beşinci yüzyılda Korsikalı derebeyleri Cenevizlere karşı mücadele ederken yine bu bayrağı kullanmaya başlıyorlar. Şimdi Ceneviz, Aragon nereden geldik o konuya filan diyeceksiniz. Açıklayayım. Cenevizliler Korsika'ya altı asırdan fazla hakim oldular ve Cenevizliler Ortaçağ Avrupa'sında Aragon Krallığı ile müttefiktiler. Hatta bin iki yüz doksan yedide Papa sekizinci Boniface, ki bugün Korsika'nın en güneyindeki şehri Bonifazio, Boniface ya da Fransızca Boniface şehrine ismini veren, başka bir söylentiye göre Papa olan değil, dokuzuncu yüzyıldaki aynı isimde feodal bir senyor olan Toskanalı Bonifas'tan alıyor ismini. Ceneviz Cumhuriyeti, dikkat edin Cumhuriyet diyorum, evet Ceneviz bir krallık veya prenslik değildi. Ceneviz Cumhuriyeti'nde yönetiminde kalacak şekilde Sardinya ve Korsika'yı Aragon Kralı'na hediye ediyor. Orta Çağ'da eğer daha küçük ölçekli bir devlet daha büyük bir devletle ittifak yaparsa büyük olan devlet aynı zamanda oranın da kralı sayılıyordu. Çünkü bir nevi koruması altına giriyordu. Protektor oluyordu.
Ve adayı Endülüs akınlarından ya da bin dört yüz elli üçten sonra Akdeniz'de yoğunlaşan Türk saldırılarından da korumak için yaptıkları savaşlarda bayraklarında kara kafayı kullanıyorlardı. Haliyle bayrağın Korsika'ya girmesini bu şekilde izah ediyoruz. Aynı şekilde Korsika'nın güneyinde bulunan Sardunya adasının bayrağında da aynı kara kafalar mevcut. Aynı nedenlerden dolayı kara kafalar dedim çünkü Sardunya bayrağında dört tane var. Ama kafalar doğu yönüne bakıyor. Dediğim gibi Korsika yüzlerce kez saldırıya ve yağmaya maruz kalmış bir ada. Bu saldırılara Fransızca'da ve İtalyanca'da razya deniyor. Arapçadaki gaza, çarpışma kelimesinden geliyor. Razyaların amacı adayı ele geçirmek değil, sadece yağmalamak. Vikingler gibi. Hatta korsanların diğer bir deyişle Türk ya da diğer Müslümanların bu saldırılar sırasında ada halkından esirler alıp köle ve cariye yaptıkları söyleniyor. Mesela bunun en büyük örneği üçüncü Mustafa'nın eşlerinden birisinin adı Korsikalı Elza, dördüncü Mehmet'in eşlerinden birisi yine Korsikalı Bella isiminde. bin yedi yüz yirmilerde Korsika'da Cenevizlere karşı çok büyük ve ciddi bir ayaklanma başlıyor. Eski gücünü kaybeden Ceneviz Fransa ile ittifak yapmasına rağmen adanın hakimiyetinden çıkmasına engel olamıyor. bin yedi yüz elli beşte Korsika tarihinin en önemli üç figüründen biri olan Pascal Paoli, diğer iki figürden birisi Sampiero Corso ki İstanbul'da da bulunmuş ve Osmanlı ordusuna Fransızlarla birlikte yardım edip Nice şehrinin kuşatmasına katılmıştı. Ve üçüncüyü de artık söylememe gerek yok, biliyorsunuzdur. Napolyon Bonaparte. Pascal Paoli biraz da Fransızlarla yüzyıllardır rekabet halinde olan İngilizlerin yardımıyla Korsika Cumhuriyeti'ni kuruyor ve kara kafalı bayrağı resmi bayrak ilan ediyor. Aslında bin yedi yüz otuz altıda kurulan ve sadece iki yıl yaşayan bir Korsika Krallığı da var ve kralı bir Alman. Evet, yanlış duymadınız, Korsika Kralı bir Alman, Théodore de Neuhoff. Ama bugün Korsikalılar bu adamı hiç kendilerinden biri olarak görmedikleri için çok bahsetmezler. Pascal Paoli önemli bir figür dedim demin. Çünkü Korsika'nın en uzun, yani on dört yıl hüküm süren bağımsız Korsika Cumhuriyeti'ni kuruyor. bin yedi yüz doksan dörtte son bir krallık daha kuruluyor. Korsika İngiliz Krallığı. Yine Paoli var ama bu devlet de sadece iki yıl yaşıyor. Az evvel Ceneviz Cumhuriyeti hatırlatması yapmamın sebeplerinden biri de bu. altı yüz yıldan fazla Ceneviz devlet geleneğinin Korsika'daki etkisinden dolayı bu bağımsız devlet bir cumhuriyet olarak kuruluyor. Ama Pascal Paoli'nin bu cumhuriyeti kurmasından daha önemli bir şey var. Kurduğu devletin anayasası. Tarihin ilk modern demokratik anayasasını yapıyor.
İlk defa güçler ayrılığı ve kadınlara pek çok şartta oy kullanma hakkı veriliyor. Paoli çağına göre aydın bir devlet adamı. Hatta özgürlük ve bağımsızlık hareketleri Rousseau ve Voltaire gibi günün filozof ve yazarları tarafından da destekleniyor. Ve hatta Amerikan Bağımsızlık Hareketi sırasında Paoli'nin fikirleri ilham verici bulunuyor. Hatta bugün Amerika'da Paoli City adında bir şehir bile var. Fransız İhtilali'nden sonra ihtilalcilerin çağrısıyla Paris'e geliyor Pascal Paoli ve bir kahraman gibi karşılanıyor. Ama ihtilalcilerin yaptığı vahşetten tiksinip İngiltere'ye geri dönüyor. Çünkü Paris'e geldiğinde konvansiyon dönemi ve terör dönemi var. Terör derken döneme verilen isim bu. Mecazi bir isim değil. Gerçekten terör dönemi. Maalesef Korsika Cumhuriyeti bin yedi yüz altmış dokuzda Fransızlar tarafından işgal ediliyor ve Ponte Novo Savaşı'nı kaybeden Paoli İngiltere'ye sığınıyor ve Korsika Cumhuriyeti on dört yıl sonra yeniden başka bir gücün hakimiyetine giriyor. Pascal Paoli meselesini de başka bir videoda anlatabiliriz isterseniz. Netice itibariyle Korsika günümüzde bağımsız olmasa da bugün yerel bir bölge bayrağı olarak hala yaşayan çok eski bir bayrak. Tarih boyunca yaşadıkları tüm istilalardan ötürü savaşlarda kara kafalı bayrağı bir caycı, caydırıcılık, bir korkutma amacı olarak kullanmışlar. Zaman içerisinde tabii bazı değişikliklere uğramış bu bayrak. Kulaktaki küpe mesela bugün yok. Göz üzerindeki bandana ki aslında bu istilacıların korsanlığını da simgeliyor. Paoli zamanında biraz daha Paoli zamanında biraz daha alın tarafına çekilmiş, daha çok özgürlüğü simgelediği için biz de Korsikalı Hıdır olarak bandanayı sansüre karşı bir anlam taşıması için ağız hizasına getirdik. İşte Korsikalı Hıdır'ın ve Korsika bayrağının hikayesi. Umarım beğenmişsinizdir. Özgür olun, özgür kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum.